Kurban bağışı, bütün kurban bağışı, e, pay bağışı, pay bağışı.
Bolu Valiliğinin iptal ettiği belediyenin kurban bağışı toplama kampanyasına dair yeni karar alındı. Konu Bolu Belediye Meclisi Temmuz ayı birinci oturumunda görüşüldü.
Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi G bendine göre iki bin yirmi iki yılı içinde Kurban Bayramı ve diğer hususlarda halkımız tarafından yapılacak ayni ve nakdi şartlı bağışların kabul edilmesi konusunun görüşülmesi.
Özcan, kararın Vali Erkan Kılıç'ın her yıl için karar alınmasını istemesi üzerine görüşüldüğünü belirtti.
Arkadaşlar bunu ben özellikle getirdim. Hani az önce anlattım. iki bin on üç yılında aldığımız karar geçerli. Ama Sayın Vali madem böyle bir şey istedi, her yıl için bu kararı yeniden alın gibi bir yaklaşımı varsa iki bin yirmi iki yılı için bu kararı alalım.
Görüşme öncesinde Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, AK Parti Belediye Meclis üyelerine seslenerek destek istedi.
Yarın iktidar değişir, başka bir vali gelir. Burada farklı bir belediye başkanı oturur, aynısını ona yapmaya kalkar. O yüzden sizden bu konuda destek istiyorum. Vali Bey'e de buradan bir çağrıda bulunuyorum. Gelin boş tartışmalara girmeyelim. Bolular bunlardan hoşlanmıyor. Ben hakkımı yedirtmem. Benim hakkımı yemeyin. Bana hak etmediğim bir şey de vermeyin. Ben sizden özel bir şey de istemiyorum.
Özcan, valilerin değiştiğini belirterek kendisine sahip çıkılmasını istedi.
Bakın valiler geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Belediye başkanları da geliyor gidiyor. Ama belediye başkanları bu şehirde yaşamaya devam ediyor. Valiler çekip gidiyor. Yani biz hancıyız, valiler yolcu. Burada sahip çıkmanız gereken şu. Arkadaşlar biz valiliğe tabi bir kurum değiliz. Ve biz halk tarafından seçilmişiz. Yarın bir gün benim yerime belki sizlerden biri veya çocuklarınızdan biri seçilecek. Bir devrin iktidarı gelip buraya bir vali atacak. O vali, o belediye başkanı da bu tür hareketlerle zulmetmeye kalksa ne hissedersiniz? O yüzden burada bana sahip çıkın.
Tanju Özcan, farklı durumlar yaşansa da zulme karşı tutumun aynı kalması gerektiğini belirtti.
Şu şehrin belediye başkanı Tanju Özcan diye ezdirmeyin. Yarın başkası gelecek buraya. Yarın Kamuran Avcı olacak. Ona yapılırsa da bu yanlış olacak. Ama bu kapıyı açmasına izin vermeyin. Şehrin seçilmişi kim olursa olsun valinin onu ezmeye çalışmasına, zulmetmeye çalışmasına izin vermeyin.
Belediye meclisinde yapılan oylama ile Bolu Belediyesi'nin iki bin yirmi iki yılı için kurban bağışı yardımı almasına oy birliğiyle karar verildi.
Kurban bağışı, bütün kurban bağışı, e, pay bağışı, pay bağışı, kurbanla ilgili bağışları kabul edebilme. Bütün kurbanı da kabul ediyoruz. Yani dana getirdi, danayı kabul edeceğiz. Pay getirdi, payı kabul edeceğiz.